Ee, öncelikle Berlin Edebiyat Akademisi'nden Bayan Profesör Doktor Bayan Silke Rhein Hanım'dan Bursa'ya ve Türkiye'ye sizlere çok selam getirdim. Bu ödülü ben Avrupa'da gurbetçi olarak orada yaşayan gurbetçi insanlarımızın Sayın Doktor Özgen Keskin Bey'i bu ödüle layık olduğu gün bütün basında takip etmişlerdir ve orada yürekle, canla sevgilerini ve saygılarını kendilerine belirtmemi istemişlerdir. O sebeple bu madalyonu kendisine takıyorum.
Efendim şimdi büyük an iki bin on bir Avrupa Literatür Globe Award ödülünün takdimi için akademimiz çevirmenlerinden Alman Edebiyatı bilimcisi Sayın Birecik Çermin Hanımefendi ödülün takdimini yapacaklardır.
Saygıdeğer Doktor Özgen Keskin, Almanya'da ve sadece Almanya'da değil aslında bütün dünyada yurt dışında bulunan Türkler için siz çok büyük bir önder oldunuz. Edebiyat her şeyin, hayatın, yaşamın başlangıcı. Size cani gönülden teşekkür ediyorum. Ödülünüzü, ödülünüzü bu Başak efendim hem akademimizin hem de sizin için e, temsili başarı, verimlilik olacak ve bereket. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili hemşehrilerim, değerli dostlar, aslında gerçekten büyük bir ödül. Ben ülkem adına, Bursa'm adına, Yıldırım adına bu onurlu ödülü, Nobel'den sonraki ikinci ödülü gururla, iftiharla kabul ediyorum. Ee, on iki Haziran'da seçim günü tabii ki sizleri bırakıp oraya gidemezdim. O nedenle ödülü oradan buraya kadar zahmet buyurmuşlar. Ee, Profesör Ökkeş Bey, yine Doktor Biricik Hanım ve Emine Hanım buraya kadar e, onlar adına buraya getirmişler. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah Ekim ayında bunun nişanını da Almanya Başbakanı Sayın Merkel tarafından davet edildik. Oraya gideceğiz, alacağız. Bu ülkem için bu gururu, bu tabloyu sizlerle paylaşmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Hem bize layık görenlere hem de katılan siz değerli dostlarımıza teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ökkeş Toy'la Avrupa'nın Sesi programı Elbim Aile Birleşim Kursu katkılarıyla reklamlardan sonra devam edecek.
Elbim, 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 Elbim. Almanca, İngilizce kurslarıyla sizinle.
Oxford, Oxford, Oxford. Elbim Oxford Üniversitesi ve Cambridge Üniversitesi'nin yetkili eğitim ve sınav merkezi olmuştur. Elbim, Almanya veya İngiltere'ye gitmek isteyenlerin Güneydoğu bölgesindeki tek vize sınav merkezidir.
Elbim, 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 Elbim. Almanca, İngilizce kurslarıyla sizinle.
Almanya ve İngiltere vize sınavlarında yüzde yüz, yüzde yüz kazanma garantisi veriyoruz.
Her branşta, bilgisayar, her alanda, yabancı dil, Gaziantep'in bir numaralı meslek kursları. Elbim.
Elbim adres Atatürk Bulvarı Öğretmen Evi karşısı Gaziantep. Elbim telefon iki yüz yirmi bir.